Merhaba kızlar. Bak aha, ergen kaçınca evden, tamam mı? Normalde evet odasına giremiyorsun ya. O gidince böyle odasını temizliyorsun. Anladın? O dağıtıyor, ben temizliyorum. Anlatabiliyor muyum kızlar? Ya bak böyle işte. Ama hiç çocuğuma kızmıyorum. Niye kızayım ki? Boş ver ya. Anasının evinde yaşasın hayatını be. Vallahi. Değil mi? Döksün, kırsın. Zaten evlenince ne kimle evlenecek onu da bilmiyoruz ki. Her şeyi yapıyorlar. Ben de bekarken böyleydim. Temiz taraflarında var tabii ama bak, bak kızlar, topluyorum işte. Heh. Ergenler böyle gidince evden odasına girersin arkadaşlar, tamam mı? Temizlersin. Bağırmazsın, çağırmazsın. Değil mi Sezoş? Bak, aha. Ha, epilasyon aleti. Bak. Peki sen hayatında epilasyon aleti gördün mü? Ben görmedim kız. Kızını alıyorsun işte her şeyi. Aha da bu ne? Kız bu ne? Kız ana. Pardon. Bu da pijaması. Mahrem. Mahrem mi kaldı be? Yok aha. Ay. Neyse sonra toplarız. Kız panik oldum, konuşamıyorum. Kızlar. Siz bakmazsınız benim kusuruma. Şimdi ben bunu topluyorum kızlar. Ondan sonra tamam mı? Bir güzel siliyorum. Tertemiz. Ha. Al. Al işte. Yeter be. Ha, mayonez. Mayonez kız, ne işin var burada? Ha. Gördünüz mü? Bu kadar basit ya. Hadi görüşürüz. Bye.